on beş Temmuz Şehitler ve Gaziler Platformu Başkanı Erol Bulut, Sezen Aksu hakkında suç duyurusunda bulunduktan sonra yaptığı açıklamanın çarpıtıldığını söyledi. Bulut, bizim sözlerimizi cımbızla alarak Sezen Aksu ve kafalarına sıkarız kelimelerini bir araya getirmişler dedi.
yirmi iki Ocak Cuma günü yaptığımız suç duyurumuzu ve Çağlayan Adliyesi'nde yaptığımız basın açıklamamızın yazılı metnini bir kez daha yazılı olarak bilgilerinize sunacağız.
on beş Temmuz Şehitler ve Gaziler Platformu Başkanı Erol Bulut ve üyeleri, geçtiğimiz günlerde Sezen Aksu'nun Şahane Bir Şey Yaşamak adlı şarkısında kullandığı Selam Söyleyin o Cahil Havva ile Adem sözleri nedeniyle Çağlayan Adliyesi'ne giderek suç duyurusunda bulundu.
Organize bir şekilde dinimize, imanımıza, kutsallarımıza hakaret edilmesinden geçiyor. Yani biz buna dur diyebilmek için bugün burada toplandık.
Adliye çıkışında basın mensuplarına açıklamalarda bulunan Erol Bulut'un sözleri bazı medya kuruluşları tarafından Sezen Aksu'yu tehdit ediyor diyerek servis edildi. Konuyla ilgili yeni açıklamalarda bulunan Bulut, açıklamasının kasıtlı olarak çarpıtıldığını savundu.
Biz vatanımıza ve mukaddesatımıza sahip çıkacağız dedim. Ancak malum marjinal Halk T V, Ulusal T V ve avanesi bu sözlerimin içinden cımbızlama maharetlerini göstererek Sezen Aksu ve kafalarına sıkarız kelimelerini bir araya, bir araya getirmişlerdir.
Bulut, teröristlerin ve darbecilerin de bir daha kalkışma olursa uysal koyun gibi beklemeyeceğimizi ve kafalarına sıkacağımızı söyledik. Bu marjinal itibar suikastçı malum medyanın da yalanlarını ortaya koyuyoruz ifadelerini kullandı.
Sezen Aksu hakkında savcılığımıza suç duyurusunda bulunduk. Teröristlerin ve darbecilerin de bir daha kalkışma olursa uysal koyun gibi beklemeyeceğimizi ve kafalarına sıkacağımızı söyledik. Bu marjinal itibar suikastçısı malum medyanın da yalanlarını ortaya koyuyoruz. Necip milletimizin merak ettiği, kamuoyunun da merak ettiği bu bilgileri kamuoyuyla ve Necip milletimizle bir kez daha paylaşmayı kendimize görev biliyoruz.